Hiranur Hanımcığım.
Efendim.
Nereye gitmek istersiniz?
Bilmem.
Gezelim hadi gel seni gezdireyim.
Gel gezelim.
What can I do? I just want.
Bunun içinde acaba işime yarayan bir şey var mıdır?
Hiranur Hanımcığım sizi gezmeye götüreyim arabayla.
Olur.
Buyurun gelin. Ne oldu?
Şuna bak ya.
Ya boş verin siz onu ne yapacaksınız? Buyurun gidelim biz.
Ay hadi ya aç şurayı.
Ha. Of neyse ya eve gideyim de bari belki bana uyan bir kıyafet vardır bulurum.
O kıyafetleri ben atmıştım. Ay Allah'ım ya.
Şuna bari bir bakayım ya. Ay bu ne ayol? Bu bana olur mu ki? Oha ben bunu nasıl giyeyim ya? Bugün yarışma vardı. Acaba bunlarla kendime ne yapabilirim? Keşke benim de annem babam olsaydı da ben de buralarda yaşamak zorunda kalmasaydım.
Ya hanımefendiciğim siz gelmeyin, orada örümcek ağları var, pislikler var. Üstünüz pislenmesin, ben gider getiririm istiyorsanız.
Ay ben geleceğim ya geleceğim. Bir de orada bir şeye bakacağım.
Ne istiyordunuz?
Umarım orada değildir.
Ay ışık da gitti.
Ay.
Neyse gelin hadi gelin.
Acaba o fakir burada mı yaşıyor ya? Ay. Neyse burası da mağara gibi maşallah.
Ay hanımcığım.
Ay fakir be.
Ha bu şey burada yaşıyor. Sokak kızı.
Burada mı yaşıyor?
Evet. Yanımıza alalım mı?
Saçmalama.
Neden o da bizimle yaşasaydı?
Ya saçmalama dedim sana.
İyi tamam hadi niye geldik?
Bisikletimi alacağız.
Ha, bisikletle skuterinizi mi alacaksınız?
Ama sen al ya ben öyle eğlenmem.
Ha doğru ben alayım. Doğru ben sizin yardımcınızdım. Tüpü falan da buradaymış. Yemek yapıyor herhalde burada. Öyle mi tatlım?
Efendim?
Yemek mi yapıyorsun burada?
Hayır.
Ha. Neyse biz gidiyoruz.
Gidin.
Yardımcı yarışma var, çabuk kıyafetlerimi getir.
Çabuk gel, neredesin kostümcü? Göster. Ha, kaldırsana bana bir göreyim, şöyle bir karar vereyim. Efendim kırmızı beyaz ister misiniz?
Yok.
Ay bunları beğenmedi, git başka getir çabuk. Yürü. Ay bu da odun gibi bir şey hiç. Yani hiçbir işe yaramıyor efendim.
Allah Allah.
Ne oldu, üşüdünüz mü?
Herhalde.
Ay efendim siz üşümeyin. Yarışma var. Yarışmayı kazanmanız gerekiyor.
Hadi.
Bakayım. Ha! Ay Elsa kostümü öbür türlü çevir. Ay mavi mavi. Bunlar nasıl hanımefendiciğim? Bunları da mı beğenmediniz? Ha, beğenmedi. Şu güzelim elbiseleri beğenmedi.
Bir prenses için bu kadar mı?
Yani bu kadar değil efendim. Getirecek hala. Bakalım hangisini beğeneceksiniz.
Neyse, moralimizi bozmuyoruz. Ne yapıyoruz? Yarışmaya katılmak için bir şeyler <laughs> yapıyoruz. Yarışmayı kazanırsam kendime yeni bir elbise... Ay pardon, ne elbisesi ya? Ev tutarım o parayla ya. Ay dur bakalım.
Hadi neredesin? Ay çabuk getir. Ah, pembe mor. Ay zenginlik de ne güzel bir şey ya. Hangisini istersiniz? Bunları da beğenmediniz. Ah, bunları da beğenmedi.
Hadi.
Ben şok. Götür götür. Başka kaldıysa getir. Hanımefendiciğim hiçbir şey beğenmediniz. Yarışmayı nasıl kazanacaksınız?
Ben şimdi onu bir kazanırım var ya.
Bu ne?
Bu olur.
Aa, bu da çok değişik bir kostüm.
Değişik işte.
Merak ettim. O zaman bir giy bakalım nasılmış.
Onlar üstüme at da giyeyim.
Üstüne at da giysin bakalım. At üstüne gitsin.
Evet sayın seyirciler, 100.000 TL'lik ödüllü kıyafet yarışmasına hoş geldiniz. Acaba bu yarışmanın birincisi kim olacak? Heyecanla bekliyoruz. Evet, şimdi yarışmacıları podyuma alıyoruz.
Evet, birbirinden güzel yarışmacılarımız sahnede yerlerini alıyor. Bakalım bu büyük yarışmanın birincisi yani kazananı kim olacak? Ödülümüzü açıklıyorum. Tam şu an arkamda bulunan 100 bin lira para ödülünü bakalım kim kazanacak? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sandık dolusu para ödülümüz var.
Prensesim, güzellik abidem, çok güzel oldunuz ya.
Evet ya.
Son anda öbür kıyafeti giymekten vazgeçtiniz.
Evet ya, o ne ya, rüküş rüküş.
Rüküş mü dediniz? <gasps> Kalksana bir inceleyeyim seni ya.
Hayır.
Parlak parlak böyle daha güzel oldun. Değil mi? Bence yarışmanın birincisi kesin sen olacaksın.
Bence de.
Bence de. Acaba öbür kızlar nasıl?
Kızlar mı? Ay onlar rüküş rüküş giymişler şimdi.
Ne?
Ne bakıyorsun ayol?
Aslı sen bana ne bakıyorsun ya? Düpdüz giymişsin.
Düpdüz mü giymişim?
Evet, baksana pullarıma.
Ne dedin sen?
Düpdüz giymişsin.
Ya sen bir kendine bak ya velet.
Ben seni bir yerden çıkartacağım ama neyse.
Bana ne be, nereden çıkartıyorsan çıkart.
Senin ağzından çıkartıyorum. Yo, kazanamaz o yarışmayı ya. Ben kazanacağım. Hem bak pullarım ne kadar güzel yani. Dümdüz giymiş değil mi?
Ay sanki bir sinek vızıltısı geldi ama emin olamadım, galiba birileri kuduruyor. Neyse, yarışmanın birincisi ben olacağım zaten, boşuna kudurmasın.
Ben bu kızı yolarım ha. Saçlarım var ya yerinden çıkartırım senin. Sen ne diyorsun bana ya? Zenginlik fakirlik dinlemeyeceğim şimdi, vallahi saçın başını yolacağım ha. <clears throat> Ya sen ne diyorsun bana be?
Ay ne diyorum sana be?
Şimdi sen beni vuruyorum ha.
Sen niye kudurdun ya?
Saçını başını yolarım seni.
Bak kız kudurma, bir doğru dur ayol.
Ya bak senin saçını başını yolarım. Ben birinci olacağım.
Oo, sahnede görmek istemeyeceğimiz sahneler bunlar. Sahnede sahneler. Arkadaşlar yarışmacılar şu an birbirine girdi. Hepsini ayırmamız lazım bence. Bir an önce yarışmamıza başlayalım.
Aa!
Ay hanımefendiciğim. <gasps> Hanımefendiciğim. Ay ne oluyor?
Ya hanımefendinize bir şey yapın.
Hanımefendiciğim ya sizin asaletinize bu kavga yakışıyor mu?
Ya fakirlikten hiçbir şey diyemem.
Zaten yarışmanın birincisi siz olacaksınız zaten hanımefendiciğim.
De, dümdüz giyinmiş pembe pembe
Yani
Tabii canım, siz öyle sanın.
çocuk musun ya? Bak deniz mavisi.
bak deniz mavisi çok güzel.
Bak Barbie pembesi.
Ay.
Ay Barbie ne ya, çocuk musun sen?
Ay sen misin?
Ay ikisi de çok güzel. Nasıl birinci seçeceğiz acaba?
Boylarımızda.
Velet kısa benden çekemiyor.
Bakalım artık jüri üyeleri bence sizi seçersiniz. Çünkü zenginsiniz, varlıklısınız, asaletli bir aileden geliyorsunuz.
Tabii.
Evet sayın seyirciler, yarışmacılarımız birbirlerinin saçlarını başlarını yolmayı bıraktığına göre yarışmamıza geçebiliriz. Bakalım 100 bin lira devasa mega ödülün sahibi kim olacak? O zaman ilk yarışmacımızı güzelliğini göstermek için sahneye davet ediyorum.
What can I do? I just wanna taste of you.
Evet jüri üyeleri, ilk önce Prenses Mavi Kıyafetli'ye, Prenses Hiranur'u yani puanlayacaksınız.
Evet.
Tamam.
Başlıyor muyuz?
Bakalım, evet, görmeyelim.
Başlıyoruz.
Görmeyin siz.
Bakalım yarışmanın ve 100.000 lira ödülün sahibi kim olacak?
Oo.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Yarışmacımız bize arkadan bir şeyler diyor ama.
Ay şike yok.
Ha, şike yok, tamam, şike yok. Asla şike yok, tamam.
Şike yok.
Şey yok. Şey yok.
Evet.
Şike yok.
Bakma bakma.
Şike yok. Benim kalemimi aldı arkadaş.
Yazmayınca onu aldım.
Yazıyorum.
Yaz tabii ki, hadi bakalım. Kopya çekme, kopya çekme.
Hop. Hop.
Evet jüri üyeleri.
Hop. Tamam.
Bekliyoruz merakla.
Geliyor.
Geliyor.
3.
Hiranur'un puanı geliyor.
1.
100, 100, 100, 1000, 1000, 1000.
Vay.
Hiranur bayağı bir puan aldı.
1000 puan.
1000 puan verdim.
Evet, 1100 puan aldı şu anda Hiranur.
Bence harika, mükemmel olmuş.
Kaça kadar gidiyordu bu puanlamaya?
Vallahi <laughs>
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar mı?
Milyona kadar.
1 milyon mu yazsaydım acaba?
neyse işte sonuçta bayağı bir yüksek puan almış durumda.
Evet.
Şimdi ikinci yarışmamıza geçiyoruz.
Geçelim.
Sırada ikinci yarışmacımız var. Kendisini sahneye davet ediyorum.
What can I do? I just wanna taste of you.
Evet jüri üyeleri, ikinci yarışmacımız yürüdü.
Evet. Yürüdü.
Güzelliğini sergiledi.
Evet gördüm.
Çok güzel manken gibi bir yarışmacımız.
Maşallah. Hı hı.
Diğeri de çok güzeldi ama. Şimdi evet jüri üyeleri, ikinci yarışmacımıza puanınızı verin.
Tamam. Hemen yazıyoruz.
Bekliyoruz. Birinci yarışmacımı, ikinci yarışmacımı.
Kopya çekiyor benden.
Evet arkadaşlar, yorumlarda yorumlarınızı bekliyoruz. Hiranur mu, Zeynep mi? Kim Hiranur'u seçiyorsa Hiranur yazsın. Zeynep'i seçen Zeynep yazsın.
Verdim.
Evet jüri üyeleri.
Evet. Açıyor muyuz?
Açıyoruz.
3, 2, 1.
Aa, şoklardayım.
Aa, niye?
Neden?
Bu kadar güzellikte bir kıza verdiğim puana bak Enes.
Ne güzeli ya. Hiç güzel değil.
Ama şimdi sen jüri üyelerini etkiliyorsun böyle konuşmayla.
Evet.
Olmaz ki.
Bir puan nedir yani?
Bir mi yazmış?
Evet.
Aa, sen de olmaz ki o kadar ya.
Bir vermek istedim. Ben hiç sevmedim.
Bir vermiş. En azından ikinci jürimiz 80 vermiş yani. Bir nedir?
Bir nedir ya?
81.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum.
Hani sen kazanıyordun? Ezik.
Şike Burada şike var. Jüri üyesi bana şike yaptı ya. Of. Ne yapsam jürinin saçını başını mı yolsam, gözlüklerini mi kırsam, ne yapsam?
Enes bir puanı verdin, geliyor şimdi senin saçını başını yolacak.
Allah. Saçım başım olacak zaten 2 gram saçım var.
Bana mı dedi?
Buna dedi, bu bir verdi.
Bana dedi bana.
Sen ona 80 verdin. Seninki de bitti.
Tamam, benim görevim bitti mi? Ben kaçıyorum, bunun kafasını başını kırsınlar yani.
Benim görevim bitti mi?
Yok, senin bitmedi, dayak yiyeceksin sen şimdi.
Aa eyvah.
Evet.
Geliyorum, bekle.
<laughs> Geliyor Enes.
Geliyor.
Sana kim dedi bir puan ver diye.
Geliyor.
Ah geldi.
Allah geliyor.
Aa, yardım edin.
Yardım edin. Yardım edin. Aha.
80 bin aldın tatlım.
Yardım et.
Hani sen kazanıyordun?
Hiranur yardım et.
Ay sen bana mı diyorsun be vızır vızır?
Acaba bu bunu tuttu mu, şike mi var?
Bence zaten bunların arasında şike var yani.
Oo ne şikesi be, ne alaka?
Ya senin de ortağın yok. Bir bin veriyorsun, bir bir veriyorsun.
Ya.
Onu çok sevdim, seni hiç sevmedim.
Hı, gıcık, ben de sana bayıldım.
Al. 100. Allah Allah. Yine beni geçemiyorsun ki.
Evet. Evet sayın seyirciler, şimdi yarışmacımızın ikincisi yarışmanın birincisine ödülünü takdim edecek. Çok sportmen bir davranış, tebrik ediyorum.
Alayım.
Yani vermemiştim daha ama.
Alayım.
Alkışlar. Alkışlar.
Bunları alayım ben.
Alkış. Kazandı.
Şöyle.
Gördün mü parayı?
Ay paylaşsaydınız bari, kardeşlik kazansaydı.
Hayır, o kazandı sadece.
Al.
Neyse buna da şükür.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Kanala abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı, bildirimleri açmayı
Unutmayın.
unutmayın.
sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.
Hiranur, hadi ye de gidelim artık gezmelere.
Ha. Anne ya.
Sıkıldık evde. Ne?
Yiyeceğim bunu, öyle giderim.
İyi hadi ye de ondan sonra gidelim.
Komşu çocuğu Pelinsu mu geldi?
Emin misin? Koş bak bakayım kim geldi. Koş bakayım Hiranur kim geldi?
Anne kimse yok.
Kim geldi? Nasıl yok ya?
Baksana yok.
Aşk olsun İnanır, küçüğüm diye beni görmüyormuşum.
Yine mi sen ya?
Ha, hoş geldin Pelinsu.
Hoş buldum.
Gel gel tatlım, içeriye gel.
Geleceğim zaten.
Gerçi girdin doğru. Zaten evin içine girdi yani, değil mi Hiranur?
Zaten gelecektim yani.
Hadi geri git.
Geri mi gideyim?
<laughs> Hayır hayır, gel gel. Hiranur seni çok seviyor.
Gitmeyeceğim ki.
Birlikte oyun oynayın, gel.
Oyun mu?
Oynamayacak mısın?
Oynayacağım.
Ha bunlarla oynama tamam mı? Bunlar sadece benim oyuncaklarım. Ben oynayabilirim. Sakın.
O zaman ben de burada spor yaparım. Bak bak nasıl spor yapıyorum. Gördün değil mi? Sen yapamıyorsun tabii. Aa, burada tablet varmış. Sen beni onlarla oynamama izin vermezsen ben de bununla oynarım.
Tabletimi aldı ya. Bırak onu. Kırarsın sen.
Kırarım Kırarım tabii ki be, sana ne? Oyuncakların oynamama izin vermiyorsan ben de bunu kırarım.
Ver onu çabuk ya. Kıracağım diyor bir de. Allah'ım senin mi o tablet ya? Ver şunu.
Ya benim o, bırak.
Benim.
Ya nasıl senin ya?
Benim dedim ya.
Ya teyze, tableti benden zorla alıyor.
Ya anne ya, bu tablet benim.
Ama ben oynayacağım.
Aa gel.
Aa!
Ah, anne. Sen anneme söyleyeceğim. Bunu kafana sok tamam mı anne?
Aa, bıktım be senden de senin tabletinden de, ama iyi ki bir tabletin olmuş ya. Üf.
Anne.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Anne!
Ay Hiranur ne oluyor? İkide bir bir susmadınız ya. Ne oldu?
Ya şu Pelin suya bir şey de.
Ne oldu? Ne yaptı?
Tabletini aldı. Böyle çekiştirdi sonra attı.
Ay niye attı, yürü bakayım.
Ya teyze ya yalan söylüyor, ben atmadım, o attı, bana sinirlendi. Oysa ki hiçbir şey yapmamıştım. Sonra birden tabletini fırlattı, şimdi de suçu bana atıyor.
Hem evime geliyor bana yalancı diyor hem de ayıcığımı alıyor ya. Ver bakayım o ayıcığı.
<gasps> Hiranur. Tabletin camı kırılmış gerçekten ya.
Ya bir de oradan geliyor ya.
Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ben.
Hiranur bunu yaptırmamız lazım. Böyle oynayamazsın.
Yani ayıcığımı da almış ya. Ver bakayım onu.
Ya bırak, koparacaksın ayıyı ya teyze, zaten üstüme yalan yalan bana iftira atıp atıp duruyor. Şimdi de ayımı aldı, ben neyle oynayacağım?
Hiçbir şeyinle oynamayacaksın. Git evine kendi oyuncaklarınla oyna ya.
Şimdi ben eve gideceğim. Sizi anneme söyleyeceğim.
Oo, Pelin Su ağlama tatlım, niye ağlıyorsun ya?
Ya o zaman niye bana yalan söylüyorsunuz? Niye bana iftira atıyor şu küçük velet?
Al sana çorap, çorapla oyna.
Ha, çoraplarını verdi. Çoraplarınla oyna bari. Ha?
Çorap mı?
Giy ayağını, ayağını üşütmezsin olur mu? Tamam hadi sen onunla oyna. Biz zaten birazdan gezmeye gideceğiz. Sen de o zaman evine gidersin.
Ben de geleceğim.
Ama tatlım senin annenin yanına gitmen lazım.
Hayır.
Sen gelme bizimle, git annenin yanına.
Ben de geleceğim.
Çocuğum Zeynep gelecek, sen gelme.
Teyze ben de geleceğim.
O zaman annenden izin al öyle gel.
Uf.
Hiranur hadi hazırlanalım gidelim, Pelin Su'dan kaçmamız gerekiyor. Artık gitsin evine yani, değil mi?
Tamam anne, ben çoraplarımı değiştireceğim.
İyi tamam değiştir kızım.
Bu gıcık Hiranur'un çorabını keseyim de görsün gününü. Neymiş bana tabletini, ayıcığını vermemek, neymiş beni gezdikleri gittikleri yere götürmemek, görecek o gününü. Keseceğim bu çorabını. Kesemiyorum ama keseceğim, bekle sen görürsün.
Anne ya çoraplarımı kesiyor.
Ay Hiranur kesmiyorum ya. Ne kesmesi? Model yapıyorum sana şurada ellerimle. Niye sinirleniyorsun ki? Hemen. Uhu, çok iyi oldu.
Anne benim çoraplarımı keserek modern yapmış ama nasıl modern ya?
Pelin Sucuğum, sen şimdi evine git, annenden izin al. Bizimle öyle gel, tamam tatlım, izin almadan olmaz.
Tamam teyzeciğim.
Hadi git o zaman, yürü tatlım. Hiranur, Pelin Su'ya dedim ki git annenden izin al öyle gel.
Efendim. Tamam.
İzin almaya gitti, biz hemen kaçalım. Yürü koş koş koş.
Tamam hadi.
Hemen gidelim. Ah, Zeynep de gelmiş, yürü yürü. Zeynep.
Efendim.
Pelin Su'dan kaçtık.
Biliyorsun mu?
Evet.
Ay o mu şu çatlak kız?
Neyse hadi arabaya binin. Ay,
Gelmesin o.
Tabletimi kırdı ya.
Tabletini mi kırdı?
çorabını kesti. Her şeyi yaptı. Çocuğu sinir etti. Hadi yürüyün.
Gelmesin o ya.
Yürüyün yürüyün hadi.
Annemden izin aldım, artık gidebilirim. Beni burada bırakıp gidiyorlar, kaçıyorlar resmen benden. Hani ben de gidecektim?
Hiranur. Gene arabayı bıraktık, orada gidiyoruz. Çünkü otopark gene full time, hala orada duruyor, ilerleyemiyor baban. <laughs> Yürü hadi. Zeynep nerede? Ha, o da gitmiş oraya. Yürü bakalım. Ne yapalım yani, her taraf full time dolu, bu ne? Adım atacak yer yok.
Evet.
Her taraf çok kalabalık. <laughs> Baksana kız, arabaya da yer bulursa iyidir vallahi, yandık.
Bence 2 saat arabaya yer bulmak için bekleyeceğiz.
Aynen. Artık biz daha duramadık, indik arabadan.
Evet.
Gidelim gezelim bari, ne yapalım.
Parka gidelim.
Yürü bakalım. Kızlar şu köprüden karşıya geçelim.
Efendim. Tamam hadi gidelim. Ben göremiyorum.
Hadi. Neyi göremiyorsun?
Ben görebiliyorum.
Seni göremiyorum.
Niye?
Kör oldum azıcık güneşten.
<laughs> Güneşten gözümüzü açamıyoruz. Bayağı güneş var.
Ay öyle parlıyorsun, gözümü aldım.
Işık gibi parlıyorum değil mi?
Evet.
Ay parçası gibiyim canım. <laughs> Zeynep'i bana benzetiyorlar zaten.
Evet.
Evet, Zeynep'i görünce beni görün canım. Yani.
Bence de.
Gel bakalım Hiranur. Oo.
Mükemmel gözüküyor.
Oo. Burası Poklu Dere. <laughs> Burada aynı. Buradan ay denize gidiyor ya. Üf, neyse hadi yürü bakayım. Şimdi kızlar buradan ne tarafa gidelim ya? Baban da gelemedi zaten. O artık kaç saatte gelir bilmiyorum.
Vallahi bence denize doğru gidelim.
Yani değil mi? Her taraf çok kalabalık.
Zaten o taraf yok.
Otopark full dolu. Gel Hiranur, bu tarafa o zaman köprüden <laughs> geri mi gidelim?
Buradan gidelim.
Oradan mı gidelim?
Ya da buradan gidelim.
Orada ileride bir köprü daha var.
Nerede? Ha.
İleride.
Hadi gel.
Yürü bakayım hadi. Ne?
Bakın Açamıyorum.
Gözünü açamıyor musun güneşten? Gözlük alsaydın. Açtın. Burada güneş yok tabii, ben varım. <laughs>
Benden kaçtılar ama ben de buraya geldim. Şimdi sizi bulacağım. Bekleyin.
Hiranur.
Efendim.
Su ne güzel akıyor ya. Sese bak.
Ha, kendimi tatilde gibi hissettim.
Neyse belki tatile gidince de böyle bir su buluruz Zeynep.
<laughs> Bilmem.
<laughs>
Çok güzel, çok güzel. İçeceğim ben bunu.
Oldu. Bir su içilir mi? Neyse. İyi ki Pelin su gelmedi.
Değil mi ya? Gıcık ya.
Ay Hiranur'u çıldırtırdı burada şimdi gelseydi.
Bence de beni çıldırtırdı ki.
Neyse yürüyün gezelim hadi. Gel.
Gidelim. Karga.
Karga karga.
Bak burada Allah.
Ne ay. <laughs>
Kafamıza yapar mapar korktum.
Yani yapabilir.
Yapmıştı.
Talih kuşu konardı. <laughs>
Kuş da bana yapmıştı tam şurama. Şöyle.
Ay.
Anne!
Ne?
Pelin Su!
Pelin su mu?
Evet burada.
Kız burada ne işi var?
Ya ne bileyim.
Buraya nasıl geldi tek başına o ya?
Bilmiyorum ki ne yaptıysa artık.
Biz görmüyoruz. Hemen kaçıyoruz. Koş koş.
Geldi.
Hemen koşalım. Hemen görmemiştir ya. Yürü koş Zeynep koş. Hızlı git biraz. Çabuk.
Aa oradalar bak görüyor musun? Beni görünce hemen nasıl kaçtılar. Buraya gelin yakalayacağım sizi. Kaçmayın benden. Buraya gelin.
Ay kızlar. Şurada biraz oturalım ya. Ay yoruldum. Koş koş koş. Pelin sudan kaçacağız diye.
Ne yapıyorlar otursana.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Burada ne kadar su sesi var değil mi?
Evet, karga su içiyor.
Burada hep birbirine benzediği için herhalde bizi bulamaz belki.
Bence de ya. Görmedim onu ben.
Sahil kenarına doğru mu gitsek?
Bilmiyorum olur.
Anne!
Hiranur ne?
Geliyor!
Geliyor mu? <gasps> Zeynep ya. Tabii buraya hep aynı olunca gitmiyor demek ki.
Bu kızdan ya.
Geliyor.
Of gitsin artık.
Neyse kalk sahile doğru gidelim. Orada izimizi kaybettiririz.
Böyle böyle koşuyor. Gelin buraya diye koşuyor.
<laughs> Çok tatlı ama Hiranur'u sinir ediyor yani. Yoksa gelsin, bir şey demiyorum da.
Tabletimi kırdı, tabletimi. Daha ne yapsın?
Çocuğumuz çıldırttığı için gelme diyoruz değil mi? Neyse yürü hadi.
Sen hala onu eve sokuyorsun ya.
Ne diyeyim?
<clears throat> Annene gitti, evine gitti.
Yürü hadi.
Bayağı da zeki.
<laughs>
Anne dibinizde.
Zeynep dibimize gelmiş. Yürüsene ya. Hiç yürümüyorsun sen de. Koş.
Ya beni her gördüklerinde daha çok kaçıyorlar. Niye kaçıyorsunuz benden? Size anneme söyleyeceğim. Buraya gelin. Ben bir annemi arayayım da söyleyeyim kızım bunlara. Anne. Ya bunlar beni burada bırakıp kaçtılar. Ben ne Yapacağım burada tek onları arayıp kızsana onlara.
Anne, Pelinsu'nun annesi arıyor.
Ne?
Pelinsu'nun annesi mi arıyor? Ne diyeceğiz kadına ya?
Açma.
Kapattım.
Ha, yani kapat. Sonuçta biz onun çocuğunu getirmedik. Yola basaydı.
Değil mi?
Allah Allah, biz bıraktık geldik.
Evet.
Yürüyün hadi.
Anne ya, baksana orada duruyor.
Hiranur ya duruyor duruyor diyorsun. Git o zaman yanına. Hadi o senin için geliyor zaten. Git onunla oyna biraz, yürü.
Beni niye çekiştiriyor ya?
Kız. Oo, deniz kenarına köprüye gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Bakalım bura nasılmış.
Evet.
Bunlara bak.
Yosun dolu. Aa, ne güzel de. Yeşil yeşil yosunlar.
Çok şükür bu dereden sonra. Deniz.
Deniz kıyısı güzel ya.
Değil mi?
Ya yüzmeyi bilmesem de.
Burada yüzme zaten yani.